Girme kızım o kadar.
Merhaba. Özgür.
Evet.
Evet, bakıyoruz.
Kenan Bey.
Böyle bakalım lütfen.
Faruk abi ortadayız.
Bendeyiz, evet. Faruk Bey. Efendim buradayız.
Burada da çocuklar pratiklerini görüyor. Diğerleri beyefendi. Burada çocuklar Avrupa bile böyle bir okul
Var. Var. Yok değil.
Tasarım destekli okulu.
Hmm.
İçin mekanla kostümü çok iyi birleştirmek lazım. Kenan Bey Türkiye'de şu anda lider olarak ve tamamıyla bir numara olarak götüren isimlerin en başında gelen olan bir kişi. Yıllarca kendisini perdelerde göreceğiz, sinemalarda göreceğiz.
İçinde müzik vardır, görseli vardır, işte modası vardır. Ee, hakikaten birçok şeyin buluşmasıdır ve bunlardan olmazsa olmazlardan bir tanesi de kesinlikle kostümdür. Ben Yandım Elde oynadım. Son Osmanlı Yandım Elde. Ki ondan çok keyif almıştım. Ee, eğlenceli bir karakterdi. Ee, son filmim Uzun Hikaye, e, işte elliler, altmışlar, yetmişleri anlatıyordu ki e, o da çok keyifliydi. Tarzı arkadaşlar, içime sinen bir hikaye, senaryo olursa evet olur da hani durduk yere dur, çok abi abi oldu, biraz da komedi de oynayayım, biraz hafifletelim bu işleri diye oynamam. Öyle bir beklentiniz varsa çok beklersiniz. Birinci seçildim Deniz Akkaya ile beraber. Sonra Türkiye'yi temsilen e, Aralık ayında, on üç Aralık'ta, Uğursuz on üçte Best Model of the World seçildim. O yüzden ben e, on üçün uğursuzluğuna da inanmam. E, ilk aklınıza gelen şey oluyor, herhalde podyumdan düşeceğim. Yani o yüzden hep öne fazla çok yaklaşmazdım. İnsanın aklına hakikaten bunlar geliyor. Yani heyecan her şeyi yaptırıyor ve getirtiyor insanın aklına. Zaman zaman asosyalleştiğimi hissediyorum. Çünkü e, her tarafta artık magazin olmaya başladı. Ne zaman nerede çıkacaklarını bilmiyorum. E, aynen öyle dediğiniz gibi özel hayatımda değil, o özelde kalsın, işimle. Hani bir şey haber olacaksa işimle olsun istiyorum. Fakat o sırada da görüyorum korumalar bana doğru döndü. Ve ben de e, Yusuf Yusuf Miroğlu korkusuyla <laughs> silahı almalıyım ve bir an evvel doğrultmalıyım. Yani e, rolün etkisinde, yani o an o oyunu konsantre olmuşum ki silah elimden çıktı, havada dönüyor ve silah yere düşerken kabzasından yakaladım ve doğrulttum tekrar.
Ee, çok bilmezsiniz belki ama Alacakaranlık'tan çok keyif alıyordum. Çok e, genç ve sıkı bir ekip vardı. Uğur abiyle beraber e, çok eğleniyorduk orada. Alacakaranlık çok keyif aldığım bir iştir. Duygusallık Bursa'da alkış alıyor, ne güzel. E zaten biraz şeydir ya aslında, bu uzun boylu iri adamlar aslında duygusal adamlardır. İşleri yumuşaktır, dışarıdan böyle sert görünen abiler. E, neydi yani bizim iş öyle bir iş değil. Yani bir kere kast olarak zaten çok farklıyız Kıvanç'la. Kıvanç gerçekten çok yakışıklı ve çok başarılı bir adam. Yani kardeşim sayılır. Ee, görüşüyoruz, konuşuyoruz da. Yani benden dokuz yaş küçük Kıvanç. Ee, yani yetmiş iki milyon insan var. Herkesin sevgisi herkese yeter diye düşünüyorum.